Şurada var ya, geldim canlı gördüm. Ben bunları daha önce görmemiştim. Kendim <laughs> kendim aşık oldum yani. Ee, telefonda arkadaşlar gerçekten inanın bu güvercinleri canlı görseniz Ahmet abiye dersiniz ki Ahmet abi lütfen bak. Ee, öyle bazı insanlar e, arıyorlar, video atar mısın falan fistan, ama canlı görseler abi lütfen verir misin? Bu şekilde konuşmaya başlarsınız. Çünkü kuşlar gerçekten fizikleri, desenleri. Evet arkadaşlar, Ahmet Aksoy abinin yanına gidiyoruz. Bir on beş dakika falan bir sürecimiz kaldı. Sizlere yolda giderken göstermek istedim. Ahmet abi.
Aleykümselam Cuma.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
Sağ olasın. Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Hoş bulduk abi. Allah razı olsun.
Bu kuşlar e, bu akşam yolculuk kısmet olursa Türkiye'ye.
İnşallah abi.
Mersin'e ve Osmaniye'ye.
İnşallah abi.
Kuyruklarından boyadık arkadaşlar.
Alıcılar
Kuşlarımızı karışmasın diye. Sizlerine gördüğümüz Cuma günü kümesimize geldi. Tesadüf buradan geçerken.
şansımıza yolumuzun üzerine denk geldi Ahmet abi. Arkadaşlar güvercinler gerçekten çok güzeller. Alan arkadaşlara hayırlı olsun, uğurlu olsun. Gerçekten çok süper güvercinler aldılar. Ahmet abinin emeğine, eline, koluna sağlık.
Sen de Cuma tek ben değil işte beraber.
Beraber de abi, bakan sensin. Benim yaptığım bir şey yok. Alıyorum, gönderiyorum. <laughs>
Vallahi inan bakımları bunların bebek gibi gerçekten de.
Aynen abi.
Her gün altlarını temizliyorum.
Maşallah arkadaşlar.
Banyo yaptırıyorum bunlara.
Ahmet abinin Ahmet abinin yuvasının temizliğine bakın arkadaşlar. Yuva gerçekten temiz yuvalar. Bak ızgaraların altı bile tertemiz arkadaşlar.
Yani hakkını veren bir adamdır. Ahmet abiye tekrardan çok teşekkürler ederim. Böyle baktığı için güvercinlere. Arkadaşlar, şimdi güvercinler telefonda ne kadar da olsa gerçekte olduğu kadar e, net görünmüyor. Telefon ne kadar güzel olursa olsun. Gerçekte ama ger e, çok süper güvercinler. Bazı arkadaşlar rubellaları e, bize sorduğunda videoda çok net olmadığı için pul pul değil diyoruz. E, gerçekte görseler süper rubellalar. Bakın arkadaşlar. Güvercinin netliğini gösteriyorum. Sırtının pulluğunu.
Şu an unutmayalım, kuşların hepsi de fekteler abi.
Evet arkadaşlar.
Yani orayı unutmayalım.
Kara nakışının güzelliğine bakın arkadaşlar. Ben e, arkadaşlar güvercinleri burada e, yeni görüyorum. Kara nakışlıyı falan. Kuşlar gerçekten çok süper güvercinler. E, bunları çünkü Ahmet abi gidip aldı nakışlıları. E, videoda ben de e, pek fazla şey yapmıyordum ama buraya geldim. Gerçekten süper güvercinler. Rubella'nın sırtına bakın arkadaşlar. Kanat, kuyruk, bayan full. Diğer rubella dişimiz aynı. Şu rubella aynı arkadaşlar. Bazı insanlar telefonda yanılıyorlar ama gerçekte görseler bizim verdiğimiz fiyatın iki katını kendileri bize hediye ederler bu kuşlara. Ahmet abi, demek istediğim bir şey var mı abi güvercin?
Yok ne diyeyim abi, alan adamlar, arkadaşlarımız, ustalarımız bin hayrını görsünler. İnşallah bol bol yavru alırlar. Ki Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın.
İnşallah abi.
Hiç kimsenin.
Hiç.
Bu bir sevda zaten.
Evet abi.
Aslında kuş hastalık gibi de tam bir tam hastalık abi işte bu hastalık.
Hastalık gibi bir şey abi. Bak kaç kilometre kaç kilometreden kalkıyoruz, gidiyoruz, alıyoruz.
Aynen hiç söyleme.
Misal ben e, Polonya'dan dokuz yüz bin kilometre uzaktayım.
Aynen.
Şimdi çıktım, senin yanına geldim güvercinleri sırf geçerken görmek için yoldan.
Evet.
Arkadaşlar bu gerçekten büyük bir emek. Ahmet abi kanalı takip etmeyi, abone olmayı, mesaj atmayı unutmayın.
Ha, bu en küçük kümes Cuma, daha sen yeni görüyorsun. Diğer, diğer kümeslere de bak gel. Bu en küçük.
Onları da mı çekek abi?
Onları da çek. En küçüğü bu kümeslerimizin.
Evet arkadaşlar.
Burası bizim normalde hep uçanlar bölümü.
O zaman onları da...
Güvercinler gerçekten videoda çok değişik duruyorlar. Ama şurada var ya, geldim canlı gördüm. Ben bunları daha önce görmemiştim. Kendim kendim aşık oldum yani. Ee, telefonda arkadaşlar gerçekten inanın bu güvercinleri canlı görseniz Ahmet abiye dersiniz ki Ahmet abi lütfen bak. Ee, öyle bazı insanlar e, arıyorlar, video atar mısın falan fistan, ama canlı görseler abi lütfen verir misin? Bu şekilde konuşmaya başlarsınız. Çünkü kuşlar gerçekten fizikleri, desenleri süper. Yani şimdi telefonda yakınlaştıra, yakınlaştırıyor olabilir Ahmet abi. Ama bu kuşların fizikleri bildiğiniz normal bir üçgen vücut posta gibi. Telefonda çok farklı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi e, benden e, Ahmet abi e, pembe e, isteyen, dişi isteyen arkadaşlar oldu. Şu, şu dişiyi arkadaşlara gönderdim telefonla.
Beğenmiyorlar.
Beğenmediler.
Kralı burada, kralı.
Şurada şurada bakın arkadaşlar, şu kuşun şu,
Ben onları be beğenmesin abi, kralı burada. Ben biliyorum, kendimizi ayırdık o yüzden.
şu kuşun desenine, şu kuşun kafasına bakın arkadaşlar. Telefonda çok farklı duruyor. Bu güvercinler gerçekten canlıda çok başkalar, telefonda çok başkalar.
Onun şununla yavrulanacağız değil mi? Şu yukarıdakiyle.
Abi o yukarıdaki de misal, onu da bak gösterdim. Bu dişi, ondan sonra o dişiyi, o erkek mi?
On numara can. O erkek. Evet.
Ee, onu bir de bu dişiyi gösterdim e, arkadaşlara. Dediler ki ne, e, Cuma Usta bunların kafası, rengi hoşuma gitmedi dediler. Ama kuşların kafası, fiziği süper. Bu da diğer pembe arkadaşlar. Şunun sırtındaki desene bakın. Şu kuşun kafasına bakın arkadaşlar. Gerçekten ben her zaman söylüyorum. Her zaman müşterilerime de söylüyorum. Ee, kendi çocukluk arkadaşlarım var. Onlar bile benden güvercin istiyorlar. Onlara bile söylüyorum. Canlıda kuşlar bambaşka arkadaşlar.
Aynen.
Bu kuşları bu kuşları canlıda beğenmeyen arkadaşlar gerçekten paralarını üstüne veririm.
Ben de söylüyorum ama kimse inanmıyor Cuma.
Üstüne de kuşu hediye ederim.
Evet.
Üstüne de kuşu hediye ederim Ahmet abi. Yani şimdi biz gönderi işi yapıyorlar ya.
Şöyle, evet abi.
Diyorlar ki abi yok kafası hoşuma gitmedi, yok affedersin kıçı hoşuma gitmedi. Bu kuşları gerçekten Canlı da görsünler. Eğer bunlar e, bir kelime laf ederlerse bu kuşu da hediye ederim, üstüne para da veririm.
Abi o beğenmeyen kuşlar, ben bunları yavrulatacağım. Kim beğenmezse filo kuşlarına da böyle.
Üstelik
İnsanlara doğruyu söyleyince e, yanlış anlıyorlar. Ben bunları yavrulatacağım, yavrularını yalvarıp isteyecekler.
üstelik abi kuşlar e, canlıda çok başka. Her zaman
Şu kuşu hiç kimse beğenmedi Cuma elindekini.
abi
Bu kuşu hiç kimse beğenmiyor.
şu kuşun sırtına, desenine, fiziğine bakın arkadaşlar.
E, anlamıyorlar işte.
Arkadaşlar şu kuşlarda, pembelerde illaki bazen e, bir tel beyazlık çıkabilir. Bunlara önem göstermeyin.
Ay, o ilk, ilk şeyleri Cuma atıp dolduruyor bak bu.
He, e, bunlara önem göstermeyin arkadaşlar. Şu kanat uçları payamlıdır. Bunlar beyaz olabilir. Bunlara önem göstermeyin. Bunlar e, beyaz olabilir, çıkabilir. Ama bu yavruda bunu verecek diye bir şey yoktur. Yavruyu dört dörtlük vermek şartıyla kuş veriyoruz biz zaten. Ama ben bu kuşları gerçekten e, bazılarını e, Ahmet abi Almanya'da e, bulduk. E, gör, Ahmet abi gitti aldı oradan. Ben canlı görmemiştim. Telefonda görmüştüm. Hatta bazen Ahmet abiye ben arkadaşlar konuşuyordum. Ahmet abi diyordum bu videoda bu kuşlar e, misal nakışlı postalarımız. Diyordum abi bu kuşlar e, elvan gibi duruyor diyordum. Videoda Ahmet abi bu kuşa sana demiştim abi bu kuş elvan demiştim değil mi?
Ben de bırak uçururum o zaman demiştim.
He. <laughs> Bakın şu kuşun kafaya bakın arkadaşlar. Canlıda çok başka, e, videoda çok başka arkadaşlar.
Aynen.
Kuşların elvanla alakası yoktur yani. E, buradan e, Murat Korkmaz e, arkadaşım var. Ona selam söylüyorum. O arkadaşa daha bugün konuştum. E, video yaptım dedim bunlar dedim kafaları dedim biraz e, elvana benziyor ama dedim. Arkadaşım şimdi senden özür dilerim çünkü ben e, yarım saat önce sana onu söyledim. Yarım saat sonra buraya geldim. Kuşlar süper postalar. Öyle e, elvana falan benzemiyorlar.
Abi mermi gibi, mermi gibi kafaları. Ben bunları uçuracağım, havalarda da seyredecekler şimdi.
Özellikle az önceki elime aldığım dişi. Ondan sonra hepsi çok güzel.
Aynen.
Kafalar, fizikler. Abi eline emeğine sağlık. Ama arkadaşlar e, burada Türkiye'mizin e, nesilli kuşları, müsevetleri, e, nakışları da es geçmek olmaz.
Kara nakışlının Kara nakışlının arkadaşlar Ahmet abinin emeğine sağlık.
Kar, Kara müsait o buna
Yani kara kara müsevet pardon arkadaşlar.
Urfa'da aynalı derler bunlara, kuşun aynasıdır.
He. Arkadaşlar bildiğiniz bir papağan.
Aynen.
Kuşun özelliği e, ben çok anlamam bunlardan ama ben postacıyım, postada anlarım. Bunlardan Ahmet abi anlar. Benim bildiğim kadarıyla papağan gibi böyle gözükmesi lazım.
Aynen.
Karşıdan kanat dirsek beyazlığını göstermemesi lazım.
Doğru Cuma, biliyor, nasıl bilmiyor? Bak biliyor maşallah.
<laughs> Abi işte e, Reşit abi var bizim, e, onda çok süper e, şeyler vardı.
Evet.
Bıraktı o kuşçuluğu. Onun müsevetleri, e, nakışları, gümüş kuyrukları çok güzeldi. Bıraktı kuşçuluğu. Ondan duyduklarım kaydı, duyduğum kadarıyla, şey yaptığım kadarıyla.
Ama bizim müsaitlerin başka bir özelliği var. Tek görünüşü değil. Postalardan uçmaya. Ben de bunu iddia ediyorum bakın.
Ay,
Hem irilikte bırakıp bir gün gezdi geldi bu. Öyle tel arkasında değil. E, iki metreye götünü kaldırıp yukarıya çıkmamayanlar değil.
maşallah.
İddia ediyorum posta kuşuyla bırakacağım. Yıldızın altında seyredecekler.
Evet arkadaşlar gerçekten e, yani hani e, bazen e, şeyler var, isimli kuşlar var. Hantaldır, kalkamaz. Ama bunlar posta gibi atikler maşallah. Ahmet abinin emeğine sağlık.
Baksana o yüzden posta bölüğünün içinde ya abi. Pek bitsin görecekler uçup. Zaten daha önce de seyrettiler bunun videosunu. Bir gün gidip gezip geldi bu.
Evet abi çok güzel maşallah. İnşallah e, festivalde de bunun baba kardeşi mi babası mı abi?
Kardeşi yarışacak inşallah. Kardeşi. Ha.
Kardeşi yarışacakmış arkadaşlar.
Küçük kardeşi.
Ee, gerçekten Ahmet abinin emeğine sağlık. İnşallah emeğini karşılığını alır. Kuşlar da çok güzel arkadaşlar. Öbür tarafı gösterelim mi Ahmet abi?
Gösterelim. Niye göstermeyelim? Orayı da gösterelim.
Arkadaşlar şimdi diğer kümese geçtik Ahmet abiyle.
Burası bizim.
Yarışacak olan müsebelerin bu mu abi şimdi?
Evet onu göstermeyek de yakından nazar değiyor Cuma. Hep başımıza başımıza bir şey geliyor.
Tamam o zaman onu göstermeyelim abi. Burada Ahmet abiye gönderdiğim İspanyol kuyruğu beyaz arkadaşlar.
Bu da Osmaniye'ye gidecek. Hayırlı olsun. Bin hayrını görsün ustamız.
Alan, alan arkadaşlar güle güle beslesinler.
Ustalar.
Allah inşallah bol yavru almayı nasip eder.
Bunları kırpmıştık kendimize, ayırmıştık aslında ama arkadaşımızı kıramadık.
Ayırdım.
Rica etti, biz de ona verdik. Bin hayrını görsün.
Ahmet abinin tanıdıkları olduğu için vermek zorunda kaldı.
İspanyol kuyruğu beyaz arkadaşlar.
Evet.
Normalde ben bu kuşu e, çok zor buldum. Bunları Ahmet abi çifte atsın diye gönderdim. Ama Ahmet abi arkadaşı kıramadığı için satmış. Arkadaşlar buradaki kuşlar da gitti değil mi abi? Bu pembeler de e, satıldı, gidecekler.
Aynen onlar da gitti. Diğer güllü olan ee, şu
İspanyol
güllü o üç gün gezip gelen Cuma. Onun ablası gitti. Onun kana, kanadını bağladık.
arkadaşlar
Çünkü kerata durmuyor. Devamlı kalkıp kalkıp gidiyor.
bu kuş bu kuş arkadaşlar desen, fizik olarak, gül olarak zaten tam kendisi. Ee, çok güzel bir örnek olarak yani kuş.
Daha tüy, tüy atmamış bu hali. Şu an
At kanına bile girmemiş arkadaşlar bu güvercin. At kanına girsin, fekini bir atsın, çok güzel bir rengi daha olacak yani bunun. Şu anki bu da ilk tüyüdür.
bunun ablasını verdik arkadaşa. Aynen.
Ee, aynen İspanyol'la beraber verdin değil mi kuyruğu beyaz abi?
Aynen evet aynen.
Aynı arkadaşa verildi. Arkadaşlar biz e, verdiğimiz güvercinleri e, çoğunu paylaşmıyoruz.
Bin hayrını görsün.
E, çok şükür e, Facebook'ta veya orada burada satma gereği de duymuyoruz. Çünkü siparişlerimiz bayağı çok.
Yetişemiyoruz Cuma. İnan yetişemiyor.
Yetişemiyoruz zaten, güvercin, güvercin yetiştiremiyorum, zor buluyorum. E, çünkü orijinal güzel kuşlar alıyorum. Şimdi az önce de e, diğer kümeste anlattığım gibi videoda kuşlar başka ama canlıda gördüklerinde arayıp teşekkür edecekler.
Onu bırak abi, şunu bir tut Cuma. Bak diğer ablasını verdik şu şeyin altında bak.
Benim gönderdiğim de değil mi abi onu?
He, küçüktü o zamanlar. Annesiyle babasıyla almıştık. Çıktı dışarı.
Onu bir tutayım.
Daha gitti.
Ona, onu tuttuktan sonra bir şey anlatacağım abi. Arkadaşlar şimdi ee, gerçekten bu kuşlar pahalı kuşlar. Değerli kuşlar. E, nadir bulunan güvercinler. Türkiye'de, burada, burada.
Şöyle gülünü göster onun gülünü.
Bu güvercini ben, gülünü göstereceğim abi. Bu güvercini ben e, Seyit Korkmaz kuzenime buradan selam söylüyorum.
<laughs>
O şahsiyete bu güvercini verdim abi. Yol parasını sadece istedim. Bana dedi ki ne git dedi, sen dedi bana bu kadar şey yapıyorsun. Arkadaşlar elli euro zaten kuş, bir kuşun yol parasıdır. Ben ona dedim yüz euro gönder sana hediye diyorum. Almadı. Maşallah şimdi çok güzel olmuş. Ahmet abiye verdim.
Gülü de burada.
Ben de ar- ben de ar- arkadaşımı kıramadım, ona verdim. İnan yoksa damızlık olarak kendime ayırmıştım. Diğer İspanyol kuyruğu beyazla bunu çift edecektim. Ama farkımız yoktur arkadaşlar, kardeşlerimiz. Ne bol bol inşallah neşesini alırlar, yavrusunu alırlar. Biz yine üretiriz. Anne baba bizde nasıl olsa.
Alan arkadaşlar e, gerçekten hayrını görsün. Gözümüz yoktur. Zaten gözümüz olsa güvercinleri satmayız. Herkese en güzel güvercinleri e, bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Şöyle bırakamıyorum. Yani
Demek istediğimiz e, şimdi <clears throat> şimdi arkadaşlar benim e, Polonya'da da e, şey yapacağız.
bunu da hiç göstermedim arkadaşlar, bakın. O da bizim dişimiz.
Ahmet abinin ikinci kümesini kuracağız. Polonya, bir Almanya'da bir Polonya'da Allah'ın izniyle. Türkiye'de de Ahmet abinin e, bir kümesi var. Üç kümes arkadaşlar.
Evet.
Normalde ben daha önce e, kendim Türkiye'ye gönderip Türkiye'de yapacaktım. Oradaki e, kardeşlerime, yani öz kardeşime, kuzenlerime güvenemediğim için gönderemedim. Ahmet abiye güvenim sonsuz olduğu için Ahmet abiyle yapıyoruz. İnşallah Ahmet abiye de çok güzel renkli kar yağdılar, e, rubella, İspanyol güzel bir bölük kuracağız arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Şu dişinin güzelliğine, fiziğine, e, gülüne bakın arkadaşlar. Bildiğiniz bir tomurcuk açmış, tomurcuk açmış gül yani arkadaşlar.
Papatya.
Ahmet abi bunları sana ilk gönderdiğimde sen ne demiştin? Demiştin Cuma demiştin, bunların gülü az mı demiştin değil mi?
Öyle demiştim, evet.
<laughs>
Ama o zamanlar küçüklerdi. Daha bebeklerdi.
Ha, şu ayrıntıyı atlamayayım abi. Şu ayrıntıyı atlamayayım. Ee, şu nakışıyı da göstereyim. Bu nakışıya da ben e, Elvan'a benziyor dedim. Çok arkadaş da istedi, gösterdik. Elvan'a benziyor dedi kafası şeyi falan.
Ama ben de dedim hemen onu kendime damızlığa ayırıyorum dedim. İlk kuşları getirir getirmez ilk videoda elime alıp paylaştığım bunu damızlığa ayırıyorum dediğim kuş bu işte Cuma bak.
Evet. Evet abi işte ben de buna e, sen video gönderdiğinde, fotoğraf gönderdiğinde baktığımda dedim abi dedim aynı Elvan'a benziyor. Ama arkadaşlar canlıda kuşlar gerçekten çok başka. Elvan gibi gözüken kuş. Gerçi e, bizi izleyen arkadaşlar, gören arkadaşlar sizler de bilirsiniz. Sizin de damınızda güvercinler var. Video, videoya çekip e, telefondan bir bakın, bir de canlıdan bakın yani bu güvercinlere. Ne demek istediğimizi anlarsınız. Şu kuş bildiğiniz bir posta ama videoda elvan gibi duruyor.
Önemli değil. Onun biraz hafiften bacakları yüksek işin gerçeği. Ee, ama diğer, diğeri şeyi harika.
Ya şimdi üçgen üç, üçgen, üçgen, üçgen bir postaya göre tabii ki e, yeri kuş ama normal bir postadır abi bu.
Di, o bizim e, yavrularını inşallah seyredecekler. Ben onu damızlığa attım.
İnşallah abi.
Dişi, di, dişisi de orada zaten.
Ya Ahmet abi.
Göğ karanfilli, güllü.
Ahmet abinin de yerleri gerçekten e, temiz arkadaşlar. Adam e, gerçekten emek sarf ediyor. Şu rafların, şeylerin temizliğine. Izgaraların altı normalde başka kümeslerde hep altı pislik doludur. Ama temiz Ahmet abi de.
Günlük yakıyorum abi ben bunları. Temizliyorum.
Şahsen
Sabah akşam bende hastalık var Cuma.
Şahsen abi benim e, Türkiye'deki damımda kendi kardeşim besliyor. Şu an e, belki yüze yakın güvercin var posta. Ona güvercin göndermiyorum çünkü.
Bir de habersiz geldin ha bak sen Cuma temizlik falan yok.
He. <laughs> Habersiz geldim öyle dedim Ahmet abi yani.
Haberin yok. Ben ama istediğin zaman kim gelirse aynı şeyleri söylüyorlar abi.
Şimdi kardeşim besliyor ama ben o adama güvercin göndermek istemiyorum çünkü bakmıyor e, yuva pislik, affedersiniz arkadaşlar. <laughs> Ben oradayken ben yapıyordum ama ben dört senedir Polonya'dayım. O artık belki e, kat kat olmuştur oradaki pislikler. <laughs> Burada herkesten özür dilerim. Arkadaşlar emek vereceksiniz, emeğinizin karşılığını alacaksınız. Ahmet abi gerçekten emeği veriyor. Kuşlara özenle bakıyor. Yani ben e, çok teşekkür ederim ona e, şey olarak gönderdiğim kuşlar, hani arkadaşa gönderecektim.
Estağfurullah. Evet evet.
E, geçici olarak yani bir çift arkadaşın güvercinleri vardı. Onlara bile özenle baktı. Çok teşekkür ederim kendisine. Çünkü adam seviyor bu işi. Güvercin bir aşktır arkadaşlar. Hani biz e, bazen ticaretini de yapıyoruz, şey de yapıyoruz ama fazlalıktan yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Hepsini vermiyoruz ya. Fazla olanları veriyoruz sadece.
E, Ahmet abi, şimdi biz senin yanına beş dakika diye geldik, yarım saattir buradayız, geç kalıyoruz abi.
Efendim.
Videoyu sonlandıralım, arkadaşlara buradan selam söyleyelim.
Tamam.
Videoyu takip etmeyi,
Yemek yemeden bırakmam yalnız. <laughs>
abi onu e, geç kalıyoruz gerçekten, yemin ederim. E, başka zaman inşallah.
Neyse bir kapatak da videodan sonra tartışırız bunu. <laughs>
E, şey yapak abi, videoyu sonlandıralım.
Tamam.
Arkadaşlar buradan gerçekten Ahmet abiyi takip etmenizi rica ederim. E, adam büyük bir emek veriyor. Sadece takip etmek değil. Like atın, yorum yapın, e, videoları paylaşın arkadaşlar. Hani geniş bir aile olalım.
Eyvallah Cuma, diline sağlık.
Rica ederim abi. Ben gerçek olanları söylüyorum. Şimdi bu işe gönül vermişlerse arkadaşlar bizi de Avrupa'da yalnız bırakmasınlar, izlesinler. Biz onlar için sırf abi e, yarın gideceğim senin uçumun için. Çok güzel karanfiller, rubellalar, pembeler, opallar sana seçeceğim abi. Arkadaşlar videoda sıkılmadan izlesinler diye.
İyi tamam. Eline koluna sağlık.
Rica ederim abi.